Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine futbolda takaslık bir hesap buldum. Kendi hesabım. Takas yapacağım. Eğer yapmak isteyenler varsa Instagram'da bana ulaşabilir. Instagram'dan da ulaşamıyorsa TikTok'tan ulaşabilir. Oradan da ulaşamazsa TikTok'taki bir videomun altına yazsın, ben ona ulaşayım. Yani TikTok'tan yazayım. Instagram'dan da yani illa Instagram'dan ulaşman gerekiyor. Çünkü fotoğraf falan atacaksın. O yüzden Instagram'dan ulaşabilmeyenler varsa Instagram'da paylaştığım bir tane fotoğraf var. O fotoğrafın altına yazsın ki takaslık hesabım var. Bana özelden yaz eğer ulaşabilmeyen varsa. Ulaşabilen de varsa yazsın, ben ona cevap veririm. Şimdi kadroyu göstereyim. Eğer bu hesapla takas yapmak isteyenler varsa yorumlara yazsın, Instagram'dan yazsın, takip etsin, abone olsun. Belki hesabı kötüdürse bir şey kıyak yaparım. Yani abone ve like atanlara. Hesabı çok kötü olanlar atmasın fotoğraf. Yani hiç değilse buna bir kıyaslık bir hesap olsun ve benim istediğim bir şeyler olsun. Yani bir şeyler olsun, bir şey olsun. İşte kadromu gösteriyorum. Bak dolu dolu bir şey. Bakın takaslık hesaptır. Bakın böyle bir hesap. Bu kaleci kimdi lan? Kim lan? Kim lan bu? Aşağı aşağı yapalım. Bayağı bir karakterlerimiz var. Almışız biraz. Aşağı aşağı yapalım yapalım yapalım. Böyle boktan karakterler de doluymuş lan burada. Neyse en üstten değerlileri göstereyim. Değersizler de biliyorsunuz hangiler. İşte Salah'ım var, Del Piero'm var. De Bruyne'nin bu beleş zaten. Artık Neymar Junior'ım var. Bu kart artık yok. Bilenler bilir, bilmeyenler de artık. Yeni başlayanlar bilir yani. Bu artık kart verilmeyecek. Yani değerli bir kart şimdiden. Ondan sonra Musiala'm var. Musiala boktan neyse. Kimmich var. Maradona var. Rodri var. Didan var. Ne bileyim Vitz mı ne Almanyalı bir oyuncu var. Ronaldo var. Bu artık bu kartta yok. Bu da değerli bir şey. Luka Modric'im var. Mbappe'dir. Haaland'ın bu kartı var. Raul'un var. Ne bileyim Seman var. 101'lik. Bunların hepsini yani böyle ücretsiz kart şeyinden çıkarmadım. Bunlar sandıktan şansla çıkan bir şeyler. Bu mesela Siaman mı ne işte bu bende önceden vardı. Yani derseniz bunu beleşten çıkarttı falan filan. Yok, bu bende önceden vardı. Ben böyle beleşten çıkardığım şu kart sadece. Bu kartı da artık vermiyor. Bu yüzden yani değerli bir kart. Budur. Sınıfımız, kalecimiz. Rice'i de ben ikon sandığından çıkarttım. İkon dediğim işte bir sandıktan çıkardım. Renkli sandık. Ondan sonra Rice'dır, Raul'dür, Love'dır. Ondan sonra Didam'dır. Böyle gösterince anladınız yani kadro böyle takas yapmak isteyenler. Şimdi Instagram hesabımı göstereceğim. YouTube'dan nasıl al ya bakıyorsun onu göstereceğim. Böyle formalar böyle. Sonra 1 milyon param var. Böyle kadro böyle. Böyle de göstereyim ki siz bilesiniz ne var ne yok. İyi mi kadro, kötü mü kadro.
Sonradan tartışma olmasın. Eğer yapmak isteyenler varsa yazsın. Eğer mesela bir sorun yapacaksa, ilk ver ne bileyim uzatacaksa yazmasın. Ben şimdiye kadar herkese takas yaptım. Bir kişi benim yorumlarıma sen hesap çalıyorsun falan filan yazdığını göremezsiniz. Yani eğer ki öyle bir şey varsa gidin YouTube kanalımda o kadar takaslık hesap yaptım. Videolarını attım. Yani bir şeyler yazardılar ki ya bununla yapmayın, ne bileyim çalıyor falan filan. TikTok'ta falan paylaşırlar ki bu hesap çalıcı falan. Yani ben çalmıyorum. İlk alıyorum. Çünkü size pek güvenmiyorum. Yani takipçilerim değilsiniz çünkü bazılarınız böyle öne çıkan sayfalarında falan fistan görüyor. Yeni keşfediyorlar beni. O yüzden böyle gösteriyorum. Yani ilk gönderenlere böyle öyle çalmayacağım yani. Gireceğim hesaba. Hesaba girdiğim şekilde ben hesabı atacağım size, siz gireceksiniz. Yani bu kadar kolay yani. Size zorla bir şey yaptırmıyorum. Veyahut da zorla hesabınızı çalmıyorum yani. Hesap çalıcı da değilim valla. İnananlar varsa bana ilk hesabı açsın gireyim. Eğer inanmıyorsanız bana hesabı ilk atın, ne bileyim hesabım böyle. Max hesap gösterip hesap çalmaya çalışanlar da olabilir. Hepsi olabilir yani. O yüzden korkuyorum ben. Sadece ilk alacağım, bitti. Petitim de var bu arada, söylemedim. Artık bitti. Hesap bu kadar. Mükemmel bir hesap. Like atın, abone olun ve hesabın sonu bu kadardı. Bir de son olarak Instagram'a nereden ulaşacaksınız onu göstereceğim ve videoyu bitireceğim. Siz oradan like atın, abone olun. Bu aralar izlenmelerim düştü. Abonem yükseldi. Niye bilmiyorum. İzlenmeler düştü yani, bakın 200, 171, 600'den 200'e düştü yani. Yani o kadar kötü. 200. Like'lar düşük. Like atmıyorsunuz. 15, 6, 34. Ya 2000 izleniyor. 34 ne ya? Neyse bak bu yukarıda herkese merhaba diyor. Ona bastınız mı? Bak gördünüz mü? Bitti. Instagram bu. Instagram'ım bu. Bir dakika gireyim. Göstereyim her şeyi. Siz rahat bir şekilde bana ulaşabilin. Bak Instagram'ım bu. Buradan beni takip ediyorsunuz, tamam mı? Baktım bana mesaj attın gelmiyor. Giriyorsun buradan bana buradan ulaşıyorsun. Baktım buradan da ulaştıramıyorsun. Bana ulaşamıyorsun. Giriyorsun buraya. Buradan beni takip ediyorsun. Atıyorsun buraya. Ananı telif yiyeceğiz.
Ya bak buradan buraya giriyorsun ve buradan bana mesaj yazıyorsun. Diyorsun ki Reckless abi ya da Muhammed abi, ismim Muhammed. Sana ulaşamıyorum. Bana ulaşabilir misin? Yazıyorsun ve ben sana ulaşıyorum. Hesabı takas yap, yani atacağın hesabı bakacağım. Beğenirsem yani eşit bir hesapsa takas yapacağız. Olacak, olmayacak işte bu kadar. Ve Instagram'dan ve TikTok'tan beni takip etmeyi ne olur lütfen unutmayın ve takipten de çıkmayın. İşte kadro da böyleydi. En sonunda kadronun son halini gösteriyorum ve videoyu bitiriyorum. En son hali yani böyle. İstersem yani kadroyu biraz düşük yaparak presi oyuna salabilirim. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Video bu kadardı. Görüşürüz, Allah'a emanet.